Evet arkadaşlar, hücre zarından madde taşınımı ilk videomuzda hücre zar yapısından bahsettik. Basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz ve diyaliz dedik. Şimdi küçük moleküllerin taşınımında yine görülen aktif taşıma diyeceğiz. Sonrasında da büyük moleküllerin taşınımı olan endositoz ve egzositozu anlatacağız. Hadi bakalım aktif taşımayla devam ediyoruz. Aktif taşıma küçük moleküllerin az yoğun olduğu ortamdan çok yoğun olduğu ortama doğru geçişidir diyoruz. Peki aktif taşımanın diğerlerinden farkı neydi? Burada artık ATP'nin harcandığını görüyorum. Yani enerji gereksinimi var. Enzim ve taşıyıcı protein kullandı. Ve difüzyonla ters yönlü çalıştı. Difüzyonda ne diyorduk? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama çalışıyordu. Bunda da az yoğun ortamdan çok yoğun olan ortama doğru geçiş sağlanacaktır. Bakın taşıyıcı proteinlerimiz bunlar. Bakın az yoğun olan ortam burası, gördüğünüz üzere daha az madde var. Ne yapacak? Karşıya taşıyacak. O zaman bu taşıyıcı proteinlerin bağlanma bölgelerine bağlanarak ATP harcayacak, bir fosfat koparacak ve bunun karşı tarafa geçmesini sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde öncelikle bu protein yapısında da tabii biçim değişikliği olabiliyor. Daha sonra eski haline dönüyor. İşte biz bunu aktif taşıma diyoruz. Bizim için önemli olan nedir? 1. Küçük molekülleri taşıyor. Unutma. 2. Az yoğundan çok yoğun olduğu ortama doğru taşıdı. Unutma. Ve bu işlevi yaparken ATP harcadı. Bakın aktif ATP aklınızda tutun. Enzim kullandı. Taşıyıcı protein kullandı. Hocam kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı protein kullanmıyor muydu? Evet kullanıyordu. Ama arkadaşlar burada ne vardır? Birincisi yoğunluk farkı var. İkincisi de burada ATP harcanıyor ve ikisinde de protein kullanımı ortak ama dediğimiz gibi arkadaşlar enerji harcanımı söz konusu. Tamam mı? Şimdi devam edelim. Bununla ilgili soru çözdüğümüzde sorularda daha iyi oturacağına eminim. Şimdi geldik büyük moleküllerin zardan geçişine. Büyük molekülleri ben nasıl alabilirim? Bir diyorum ki endositoz yoluyla alabilirim. Bir de egzositoz yoluyla alabilirim. Peki o zaman endositoz bakalım neymiş? Büyük moleküllerin hücre zarında cep oluşturularak içeri alınmasıdır. Hücre duvarı içeren canlılar endositoz yapamazlar. Bunu unutma. Bu önemlidir arkadaşlar. Öncüllerde çok gelir. Peki kim o zaman endositoz yapamıyor? İşte bakteri yapabilir mi? Yapamaz. Peki bitki yapabilir mi? Hayır arkadaşlar, hücre duvarı bulunduruyor. Yapamaz. Bitkilerde bazı istisnalar bulunduğu yazar MEB kitabında. Biz genel olarak düşünüyoruz arkadaşlar. Bakteri, bitki ve mantarlarda hücre duvarı bulundurduğu için endositoz yapamıyorlar.
Devam ediyorum. Hücre zar yüzeyi küçülür demiş. Şimdi bir bakalım öncelikle şeklimize. Burada bir moleküller var hücre dışından. Cep oluşturdum ve cep oluşturarak bakın hücre zar yüzeyinde şöyle bir cep oluşturdum. Daha sonra bu zardan koptu. Koptuysa ne yaptı? Hücre zarını küçültmedi mi? Evet. Yani koful oluşturdu. Bu hücre zarı artık kofulun zarı oldu. Böyle düşünün ve bu yüzden de hücre zar yüzeyi küçülecektir. Enzim kullanılacak ve ATP harcanılacak. Endositoz, egzositoz olmasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Her ikisi de büyük molekülleri taşıyacak ve enzim kullanacağım, ATP harcayacağım. Bu da öncüllerde çok gelir. Alınan maddenin yapısına göre iki şekilde gerçekleşir diyoruz endositoz yöntemleri. Nelerdir? Bir fagositoz olduğunu biliyorum ben. Bir de pinositoz olduğunu biliyorum. Peki fagositoz deyince aklıma ne geliyor? Büyük ve katı moleküller arkadaşlar, büyük ve katı olacak moleküller yalancı ayak oluşturularak hücre içine alınacak. Hücre zar yüzeyi azalır. Bakın burada fagositoz örneğimiz var. Yalancı ayak oluşturdu. Yani hücre dışarı doğru bir uzantı oluşturdu. Bu şekilde katı molekülleri yalancı ayak oluşturarak hücre içine aldı. Yine zar yüzeyinden koptuğu için, çünkü koful oluşturdu. O zaman ne oldu? Zar yüzeyi azalır. Hücre içinde besin kofulu oluşur. Hücre çeperi olan canlılarda endositoz gözlenmiyor. Bir daha söyledik burada. Amip, öglena, paramesyum gibi tek hücreli canlıların beslenmesi ve al yuvarlarını yok etmesi, al yuvarlarının mikropları yok etmesi fagositozda olur. Söyleyemedim. Şimdi bir amip. Amip de şöyle bir besin gördü. Ne yaptı? Yalancı ayaklarını uzattı. Bir güzel bunu hücre içine aldı. İşte arkadaşlar bu şekilde gerçekleşiyor aslında. Bu şekilde fagositozlu olur. Bunları da bilmemizde fayda var. Peki pinositoz nedir? Farkı nedir dersek, pinositozda sıvı moleküller alınıyor. Büyük olacak ama sıvı moleküller olacak. Bir de bakın hücre zarında içeriye doğru bir çöküntü var. Böyle bir cep oluşturdu. Yalancı ayakta ne yapıyordu? Dışarıya doğru uzatıyordu. Burada pinositoz cebi oluşturdu. Yine hücre çeperi bulunan canlılarda gözlenmiyor. Yine buradan koful oluşumu gerçekleştiği için ne oldu? Hücre zar yüzeyi azaldı. Hormonların hücre içine alınmasında ya da suda çözülmüş maddelerin hücre içine alınmasında kullanılıyor. Bu şekilde arkadaşlar pinositik cep oluşturulup koful oluşumuyla gerçekleşebiliyor diyoruz. Tamam mı? Örneğin burada hormonlar demiş mesela. Hormonlar ne yaptı? İşte böyle sıvı damlacıklar halinde geldi. Bu pinositoz cebi aslında iki ucunu bu şekilde birleştirdi ve birleşimiyle pinositik kofulu yani besin kofulu oluşturdu ve sitoplazmasına aldı.
Şimdi son olarak ne diyeceğiz? Egzositoz diyeceğiz. Egzositoz hücre içinde oluşan büyük moleküllü maddelerin hücre dışına atılması. Egzo. Hatırlayın, kimyadan da biliyorsunuzdur. Dışarı atacak. ATP harcanır mı? Evet, başında söylemiştik. ATP harcanıyor. Enerji gerektiren işlerdi bunlar. Ve hücre zar yüzeyi büyüyor. Nasıl büyüyor? Bakın burada bir koful var. Salgı kofulu. Büyük geldi hücre zarına doğru yaklaştı. Yaklaştıktan sonra arkadaşlar bu kofulun zar yüzeyi geldi hücre zarının zar yüzeyiyle birleşti. Bakın şurası aslında kofulun yüzeyiydi. Birleşti ve hücre dışına bu maddeleri yolladı, salgı moleküllerini. O zaman ne oldu? Hücre zarına eklenme yapıldığı için hücre zar yüzeyi büyüdü mü? Evet. Peki hücrede üretilen enzim, hormon, tükürük gibi salgılar, atık maddeler hücre dışına egzositozla verilir. Unutma, bu da öncüllerde böyle gelir arkadaşlar genelde. Bu şekilde verilir. Peki ben diyorum ki mantar ve bitki hücrelerinin ben endositoz yapamadığını söylemiştim. Ama diyorum ki mantar ve bitki hücreleri egzositoz yapabilir. Ya hocam ikisinde de hücre duvarı var. Nasıl oluyor dersek arkadaşlar şöyle düşünün. Günlük hayatta mutlaka ilişkilendirmeye çalışın. Örneğin böcekçil bir bitki var. Hani şu sinek kapan diyoruz ya. Ne yapıyor bu? Bunlar da arkadaşlar egzositoz gerçekleşiyor değil mi? Enzimlerini dışarıya veriyor. Yine arkadaşlar mantarlar, bakın çürükçül mantarlar var. Ne yapıyor? Egzositozla enzimlerini dışarıya veriyor. İşte bu yüzden diyoruz ki mantarlar bitki hücreleri egzositoz yapabilir. Peki bir endositozda ne söylemiştik? Bakteriler endositoz yapamaz demiştik. Peki bakteriler egzositoz yapamaz mı? Yapamaz arkadaşlar. Neden? Çünkü ben bakterileri ya da arkelerin prokaryot hücre yapısında olduğunu biliyorum. Prokaryot ne demekti arkadaşlar? Zarlı organeli yok demekti. Aslında mantarlar ve bitkiler ökaryot yapıya sahiptir. Yani zarlı organelleri bulunur. Fakat bunların bulunamayacağı için, koful oluşamayacağı için arkadaşlar gözlenmeyecektir diyoruz egzositoz. Tamam mı? Bu şekilde arkadaşlar taşımayı tamamladık. Buraya soru eklemedim. Bir sonraki videoda sadece soru çözüm videosunda detaylandırarak çözmek istiyorum. Mutlaka soru çözüm videosunu izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Bir de bunun PDF'sini ilk madde taşınımının altına ekledim. Oradan da çıktı alıp çalışabilirsiniz. İyi çalışmalar.